2 gün sonrasını planlayamayan bir hükümet var. Bir de kalkıyorlar 2053-2071 edebiyatı yapılıyor bu ülkede. Ya 2 gün sonrasını göremiyorsun kardeşim. 2 gün sonra ne yapacağını bilmiyorsun. Her gün karar değiştiren bir hükümetle gidiyoruz. Bunun örneklerini birazdan artıracağım. Bu arada tabii 2053-2071 derken de 2023 hedefleri bunu unutturacak değiliz. 2023'ü de tekrar bunun çöp olduğunu, 11 yıl önce konulan hedeflerin konulduğu günün çok altında bir Türkiye olduğunu bugün burada tespiti tekrar yapmamız gerekiyor. Rakamları hatırlatalım. Yani 2011 yılında biliyorsunuz 2023 hedefleri resmi olarak AK Parti hükümetleri tarafından konulmuştu. O güne göre 2022 sonu itibariyle tamamen hükümetin rakamlarını kullanıyorum. Reel dolarla baktığımızda kişi başı gelir, bırakın hedeflerin tutturulmasını, 25 bin doların tutturulmasını falan beklemiyoruz artık biz bu iktidardan. Ya hedeflerin konulduğu günün 5364 dolar altında bugün yine hükümetin rakamlarıyla kişi başına gelirde. Yani Allah'tan hedef koydunuz. Hedef koymasanız ne olacaktı biz bilmiyoruz. Hedefi koyduğunuz günün 5364 dolar altında bir kişi başı gelir var. Muhammed Bey, buna mutlaka söyleyecek bir şeyiniz vardır. Şimdi diğeri toplam gelir açısından da bakalım. Toplam gelir açısından bakın. Toplam gelir, biraz rakamların detayını vereyim. 2011 yılında o günkü dolarla 839 milyar dolarmış. Dolarda da enflasyon olduğuna göre, hatta son zamanlarda da Amerika'da enflasyon çok yükseldiğini sık sık hükümet de söylediğine göre dolarla bunu düzelttiğimiz zaman 2011 yılı, yani 2022 dolar fiyatlarıyla 1 trilyon 102 milyar dolar Türkiye'nin milli geliri varmış. Bugün hükümet ne olacak diyor 2022'de 808 milyar dolar olacak diyor. 294 milyar dolar arkadaşlar 2023 hedeflerin konulduğu günün altında bugün Türkiye toplam milli gelir açısından. Dolayısıyla bunu millet adına soruyoruz. Bırakın 2 trilyon doları, bu 294 milyar dolar nereye gitti? Bu 294 milyar doları kimin cebine akıttınız? Hangi yolsuzluklara, hangi usulsüzlüklere meze yaptınız bu 294 milyar doları diye sormak istiyorum.